Son 2-3 yıldır sağ olsunlar hocamın sayesinde, hocalarımın sayesinde sizlerle buluşuyoruz. Sizlerle çok şey öğreniyoruz arkadaşlar. Bizler Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi Koordinasyonu'nda bugün sizlerle buluşacağız. Dünyadaki değişimleri anlatmaya çalışacağız. Mesleklerdeki değişimleri anlatmaya çalışacağız. Dijital dünya nereye gidiyor? Kısaca bunlara değineceğiz. Sizin sorularınız varsa kısa kısa bunları alıp cevaplamaya çalışacağız.
Yapay zeka var, videolar var. Sizler zaten fazlasıyla konuşan insanları dinliyorsunuz. Sizin de mutlaka konuşmaya dahil olmanız, soru sormanız bizim için çok önemli. Çünkü bu sizin ne istediğinizle alakalı. Siz kendinizi nerede mutlu hissediyorsunuz, sizin potansiyeliniz nerede açığa çıkıyor, bunu nasıl devam ettirebilirsiniz? Rica edeyim mi isminizi? Hadi söyleyin, utanmayın. İşte doğru meslek seçimi diyoruz ya arkadaşlar, bunu araştırmamız gerekiyor. Çünkü nerede olmak istediğinize siz karar vereceksiniz. Yapay zeka, duydunuz aslında, biliyorsunuz şu anda yapay zeka uzmanları, siber güvenlik uzmanları. Dronları biliyoruz ya arkadaşlar, şu an sadece düğün çekimlerinde kullanılan yaklaşık ve çok kısa bir süreç içerisinde drone sürücüleri artık revaçta olacak. Böyle bir meslek olacak. Artık her yerde dronları görüyor olacağız.
Beni en çok heyecanlandıran gruplar, böyle genç gruplar. İş hayatında kendimiz gibi yansımalarımızın karşısında daha rahat hissediyoruz kendimizi. Sizler o kadar meraklı gözlerle bakıyorsunuz ki. Umuyorum ortak bir cevap yakalayabilirim Serkan Bey. Şimdi pek çoğunuzun katılacağını düşünüyorum şu tespitime. Yani sizin yaşlarınızdan beri şu an geldiğim noktada hiç değişmeyen bir fikir var aklımda. Bir iki meslek var ki arkadaşlar, bunlar insanın gönlüne çok genç yaşta düşer. Bunların ateşi, bunların isteği. Ben şu an anneyim, çok uluslu bir firmada insan kaynakları yöneticisiyim. Böyle bir düşünceniz varsa, bununla dair ortak yetkinlikten söz etmek zor ama bir kere insanı çok sevmeniz lazım. Her meslek için geçerli değil bu. İnsanla uğraşmaktan bıkmamanız, yorulmamanız, buradan hep kendinizi de geliştirdiğinizi unutmamanız lazım. Sizin kalbinize dokunmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde ne iş yaparsanız yapın. Doğru konuşarak, beden dilinizi doğru kullanarak. Bu konuda yani ben her gün bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Ortak yetkinliğin temelinde doğru iletişim ve doğru Türkçe, önce ana dilini düzgün konuşmak geçiyor. Nacizane benim fikrim.
Yeni bir fikir oluşturacaksanız ve bu fikri sürdürülebilir bir hale getirecekseniz öncelikle kendinize güven önemlidir.
Akademik kısmı bir kenara bırakıp sadece girişimci olacaklar için söylemek istediğim şey, yeni fikirler üretmek tamamen aslında tecrübeyle ilgili. Evet, okumak kısmı ve sürekli öğrenme kısmı akademiyle ilgili kısım. O kısım mutlaka cepte olmak durumunda. Ve hayat boyu öğrenme zaten her noktada artık karşımıza çıkıyor. Hayat boyu öğrenme son yıllarda artık çok daha kolay çünkü bütün öğrenim metotlarına rahatlıkla ulaşım sağlayabiliyoruz artık. Eskiden hani kütüphanelere gitmek durumunda kalıyorduk. Çok zor yöntemlerden geçiyorduk. Biz bir uluslararası makaleye ulaşmak için ciddi anlamda belki şehir değiştirmek durumunda kalıyorduk ama bunu yapacağınıza olan inancınız son derece önemlidir. Bunun yanı sıra tabii ki tecrübe son derece önemli. Aslında evet, hiç okumamış olan insanlardan da çok ciddi iş kuranlar ve çok güzel ürünler çıkartanları görüyoruz. Networking, yani ağ kurma son derece önemlidir. Günümüzde işinizi genişletmek için ya da herhangi bir ürünü satabilmek için ikili ilişkiler, kendine güveniniz olduğu gibi karşı tarafa bunu yansıtmanız son derece önemlidir. Karşı tarafı ikna edebilecek yeterliğe sahip olmak önemli. Ve ürününe inanmak, kendine inanmak son derece önemli.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi'nin değerli katılımcılarına çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük katkısı oldu bizlere aydınlattınız. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi olarak öncelikle hedef kitlemiz iş arayanlar, gençler, öğrenciler, üniversiteliler ve işverenler oluşturuyor. Bunlar içerisinde de öğrenciler çok önemli bir payda. Çünkü öğrencilerimize kariyer rehberliği ve danışmanlığı hizmetini ne kadar erken kurgularsak geleceğe dönük kariyer yolculuklarında da o kadar başarılı oluyorlar. Kendileri tanımaları çok önemli. Meslekleri tanımaları çok önemli. İş arama kanallarını öğrenmeleri çok önemli. Diğer taraftan firmalarla bağlantı sağlamaları, networking sağlamaları çok önemli. Sektördeki değişimleri öğrenmeleri çok önemli. Bugün burada bilişim sektörünü işledik. Diğer taraftan lojistik sektörünü işledik. Girişimcilik konusuna değinmeye çalıştık. Özellikle sadece sektörlerin dijital gelişimleri konusunda değil, girişimciliğin de önemli bir kavram olduğunu öğrencilere aktarmaya çalışıyoruz. Üniversite öğrencilerimize olduğu kadar lise öğrencilerimize de hitap etmeye çalışıyoruz. Çünkü doğru meslek seçmeleri, doğru hayat biçimlerini seçmelerini doğuracaktır. Bizim açımızdan güzel bir etkinlik oldu. Bu tür çalışmalara devam ediyoruz.
Yine sektörleri tanıtacak, kariyer günleri tarzında, networking etkinlikleri tarzında öğrenci ve sektör temsilcileri buluşturarak etkinliklere devam edeceğiz.
Evet, çok güzel geçti. Aynı zamanda kendimin de liseye giden bir kızı olduğu için daha da benim için zevkliydi. Onlara yol göstermek son derece önemli. Ben hem akademik kariyer hem de girişimcilik aşamalarını göstermeye çalıştım ve özellikle yeşil girişimcilik, sürdürülebilir girişimcilik, inovatif yaklaşım, girişimcilikle akademik çalışmalar arasındaki bağlantı ya da farklılıklar nelerdir? Bir girişimci olmak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Kendine güven ne kadar önemlidir? Tecrübe, deneyim ne kadar önemlidir? Networking ne kadar önemlidir? Bunlar konusunda bahsettik. Umarım yararlı olmuşuzdur. Ve daha sonra kullanılmak üzere seçecekleri meslekte günümüz meslekleri nelerdir? Bunların içerisinde yapay zekanın yeri nedir? Yapay zeka ile inovatif fikirler nasıl bulunur? Bu konularda da birazcık bilgi sahibi olmalarını sağladık. Salon kalabalıktı. Gerçekten dikkatle dinleyenler vardı. Sonrasında, toplantı sonrasında gelip bizimle konuşmak isteyenler vardı. Dolayısıyla bu aslında gerçekten bir yerlere ulaşabildiğimizi gösteriyor ve biz daha sonrası için de bize ulaşmaları için onlara bilgilerimizi verdik. Belki şirketlerimizde staj yapabilme imkanına sahip olacaklar. Belki yönlerini bulmaya bir miktar da olsa yardımcı olacağız.
Onlarla birlikte olmak şahane çünkü onlara yol gösteriyor olmak, dokunabilmek ya da bir bilgi aktarabilmek bile çok önemli. Çünkü o dönemde bizler için ihtiyacımız olan bunlardı. Biz de ne eksikse eksikliği tamamlamak istiyoruz aslında. Onlara bu bilgileri aktarmak istiyoruz. Umuyorum dokunabilmişizdir yüreklerine. Meslek seçimi nasıl yapılmalı? Doğru meslek seçimi nedir? Geleceğin meslekleri nelerdir? Dijital teknolojik dünyada meslekler nelerdir? Üzerinde konuştuk. Çok istekliler, çok hevesliler. Bu bizim için çok önemli. Umuyorum hep böyle enerjileri dolu olur.
Yani bu aslında Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi Serkan Bey'le birlikte olduğum üçüncü etkinlik. Üçü de çok keyifliydi. Yani öğrencilerle birlikte olma fırsatı yakalıyoruz. Hani bir anda çok sayıda gençle iletişim kurunca mesajlarınızı daha güzel veriyorsunuz. Bence güzeldi. Kafaları karışık. Çok böyle hevesli ve telaşlı olanlar var içlerinde. Yani burada bence biz kısa zamanda çok şey vermeye çalıştık. Umarım Serkan Bey'in dediği gibi oturumda hani bir cümle de olsa akıllarında kaldıysa bugün bizim için başarı.
Bence güzel geçti. Benim meslek seçimimle alakalı hiçbir fikrim yoktu yani lojistik alanında. Bunun hakkında bilgiler edindim.
Ve ileride böyle bir kariyer düşünürsem başvurabileceğim, gidebileceğim yerler hakkında fikir sahibi oldum. Fikrimi değiştirmedi ama bana yeni fikirler kattı diyebilirim. Ben pilot olmak istiyorum aslında. Lojistik ya da başka akademik kariyer alanında bir fikrim yoktu ama fikir edinmiş oldum. Bence faydalı olmuştur yani. Ülkemize lojistik alanında pek öğrenciler sınava çalışırken pek bu alana yönlenmiyorlar ama bu aldığımız seminerden sonra belki düşünmeye başlayabilirler. Ben katıldığım için memnunum yani.
Ben bugün hem lojistik alanda hem de akademik kariyer alanında bir sürü bilgi öğrendim. İleride belki de seçmek istediğim bölüme yatkın olmasa da en azından ileride belki seçersem diye bilgiler edindim mesleki açıdan ve lojistik alanı tanımış oldum. Benim için güzel bir yön çizdi aslında. Çünkü tıp fakültesini bitirdikten sonra üniversitede kalmak isteyip akademisyen olmak isteyebilirim. Bu alanda profesör hocamız bence benim için iyi bir rol model oldu. Arkadaşlarım için de güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum.
Bugün güzel geçti. Lojistik alanında bilgiler edindik. Daha çok işte ChatGPT ya da internet alanında nasıl kendimizi geliştirebileceğimizi öğrendik. Bunlar olmadan iş alanımızın daralacağı hakkında bilgiler öğrendik. Onun dışında bunlara daha fazla ağırlık vermem gerektiğini düşünüyorum. Ben de diğer arkadaşlarım da böyle düşündüğünü düşünüyorum. Aslında ben mühendislik seçmek istiyorum. Mühendislikte de zaten dil ve internet alanındaki çalışmalar çok önemli. Bunlar olmadan eksik kalırız ve meslekte çok yüksek bir yere çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Yani dil ve İngilizce eğitimi olmadan. Benim açımdan faydası şöyle oldu. Beynimdeki soru işaretlerini biraz öldürdü diyebilirim. İçimde birkaç soru vardı. Hani eğer akademik alanda iyi bir başarı yapamazsam hiçbir meslek giremem mi falan filan diye. Ama demek ki girişimcilik alanında mesela dil ve kendini iyi ifade edebilme, onun dışında birçok konu hakkında da bilgilenmiş oldum bugün.